Selam arkadaşlar, ben uzman psikolog Elif Eğmez, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size suyu çıkmış beş ilişki tipinden bahsedeceğim. Siz de hangi ilişki tipine sahipseniz lütfen yorumlarda yazın. Hazırsanız başlayalım. Suyu çıkmış ilişki ile neyi kastediyorum? İlk olarak bundan başlayalım. Suyu çıkmış ilişki demek, yani artık değerini yitirmiş, önemsizleşmiş bir ilişki demek. Tabiri caizse taraflardan birinin ya da her ikisinin artık bitse de gitsek modunda olduğu, eninde sonunda bitecek olan ilişkilerdir. Bana kalırsa arkadaşlar uzun sürmeyecek ilişki baştan bellidir. Yani bir ilişki çarçabucak bitecek mi yoksa devam edecek mi? Bunu anlamak için başlama sebebine bakmamız gerekir. Aşkı elbette ki bu konunun dışında tutuyorum. Aşk ile başlayan ilişkilerin doğası apayrıdır. Aşkta ilişki uzun da olabilir, kısa süreli de olabilir. Ama aşk dışındaki ilişkiler maalesef pek uzun soluklu olmaz. İlişkinin başlamasını sağlayan o sebep ortadan kalktığında ilişki de yerini maalesef ayrılığa bırakacaktır. Peki nedir bu beş suyu çıkmış ilişki? Gelin hep birlikte bakalım. Uzun zamandır yalnızsak ve kendimizi çok yalnız hissediyorsak, artık aşk yaşamak istiyorsak karşımıza çıkan kişinin nasıl biri olduğuna, ne kadar anlaştığımıza ya da ne derece uyumlu olduğumuza bakmadan o ilişkiye sırf aşk yaşamak için balıklama dalarız. Çünkü uzun süren yalnızlıklardan sonra bilinçaltımızda bu yalnızlık hep böyle gidecek mi diye bir korku oluşuyor. Ve bu yüzden karşımızdaki kişiyle bir ilişkiye başlayıp onu memnun etmek adına onun gibi istediği davranmaya başlıyoruz ve aslında ne kadar farklı olduğumuzu o noktada kaçırıyoruz. Ne kadar farklı olduğumuzu anlamamız zaman alıyor ve o zaman geldiğinde ise bu zorlamadan ibaret ilişkinin bitmesi an meselesi oluyor. Gelin size bu konuyla ilgili bir örnek vereyim. Ee, benim eski bir tanıdığım, eski bir arkadaşım, ee, çocuğun gayesi hayatta sadece aşk yaşamaya odaklıydı. Bu yüzden karşısına hangi kız çıkarsa çıksın, sırf aşk yaşamak için bir ilişkisi olması için o ilişkilere bodoslama dalıyordu. Ama gelin görün ki her ilişkisi maksimum iki ay sürüyordu. Yani hayattaki tek amacınız yalnızlığınızı yenmek için uyumunuzu anlamadan, ne kadar anlaştığınızı anlamadan bir ilişkiye başlamaksa bu zorlama ilişki çok fazla sürmez ve her zaman yerini ayrılığa bırakır. iki. Toksik ilişki.
Son zamanlarda herkesin ağzında bir toksik kelimesi var. Toksik aşk, toksik insan, toksik ilişki. Peki nedir bu toksik ilişki arkadaşlar? Toksik ilişki sağlıksız çatışmanın olduğu bir ilişki türüdür. Taraflardan biri ya da her ikisi birbirinde bir yara açar ve bu yarayı açmakla kalmaz, hatta bir de üzerine tuz serper. Birbirinizi elbette çok seviyor olabilirsiniz. Ama eğer davranışlarınız, değerleriniz, duygularınız, dünya görüşünüz, hatta hayata bakış açınız bile taban tabana zıt bir ilişki yaşadıysanız aslında siz de toksik ilişkinin ne demek olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Maalesef suyu çıkmış ilişkilerde insanı ruhsal, davranışsal, fiziksel olarak en çok yıpratan ilişki türüdür toksik ilişki. Bu ilişki zamanla bir tarafı daha çok zehirlemeye başlar ve maalesef bu sebepten dolayı da çok fazla uzun sürmez. üç. Bağımlı ilişki. Geldik bağımlı ilişkiye. Eğer partneriniz yokken kendinizi güvensiz hissediyorsanız, sahneye onu koyup sadece izleyici konumunda oluyorsanız bu ilişkide maalesef bağımlı olan taraf sizsiniz demektir. Sürekli onun isteklerine göre davranmaktan, hatta gitmemesi için elinizden gelen her şeyi yaptıktan bir süre sonra özgüveniniz düşer ve depresyona girmeye başlarsınız. Karşınızdaki partneriniz ise sizin bu davranışlarınızdan cesaret alır, daha fazla ego yapmaya başlar ve size daha fazla yüklenmeye başlar. Kısa zamanda sorunlar ortaya çıkar ve aslında bu ilişki ayrılık aşamasına çoktan geçmiştir. dört. Yara bandı veya teselli ilişkisi. Diyelim ki uzun bir ilişkiniz vardı. Belki çok seviyor ya da seviliyordunuz. Ama hayat sizi bir arada olmaktan alıkoydu ve ilişkiniz bir şekilde bitti. Bazen acıyla baş etmekten korktuğumuz için sağlıksız bir şekilde çivi çiviyi söker mantığına gireriz. İşte bununla başlayan ilişkiler ise teselli ilişkisi olmaktan bir adım öteye gidemezler. Eski ilişkinin sıkıntılarıyla yüzleşmeden, acısıyla baş etmeden yeni bir ilişkiye başladığınız zaman bu ilişkide de aynı sorunlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Aman dikkat! Ben bu ilişkileri yara bandına benzetirim her zaman. Yaraya yapıştırırız ve bir süre sonra bant etkisini kaybeder. Yani bu ilişkilerde işte bu yara bandı kadar kısa sürelidir. beş. Ex'ten next olur mu? Geldik en cafcaflı soruya. Yıllardır herkesin aklında olan bir konu. Eski sevgiliyle yeni bir ilişkiye başladığımızda devamı gelir mi? Ex'ten next olur mu? Aslında bunun bir sürü cevabı var. Uzar gider de. Tabii ki istisnaları da var. Ama benim bu konuda değinmek istediğim apayrı bir şey. Bitiren taraf bırakır gider. Seven taraf da hep o kişinin dönmesini bekler.
Giden taraf belki özler, belki umduğunu bulamaz ve bir şekilde geri döner. Ama bana kalırsa bu dönüş kesin bir dönüş değildir. Çünkü daha gidiş sebebi ve sorunlar ortadan kalkmamıştır. Ya tutarsa misali bu ilişkilere başlanır ama tam manasıyla karakterler ve huylar değişmediği sürece bu hikayelerin sonunda pek mutlu bitmez. Hani bir söz vardır ya, ben çok severim. Unutmayın. Sensiz olmuyor diyen bir kalbe güvenilmez. Sensizliği denemiştir ve bugün olmazsa yarın başaracaktır. Yani suyu çıkmış ilişkileri özetlemek gerekirse arkadaşlar, taraflardan birinin ya da her ikisinin birbirlerine karşı saygısını kaybetti. E saygı bitince malum sevgi de kalmaz. Bazen taraflardan biri diğerini seviyor zanneder ama o aslında sadece bir takıntıdan ibarettir. Belki ilişki iki tarafı da zehirler ama bir taraf kişinin dönmesi için ısrarcı olur. Bu tür ilişkiler uzun soluklu olmadığı gibi hayatımız içinde çok yıpratıcı olan bir unsurdur aslında. Hatta bu ilişkilerin sonunda genelde insanlara baktığımda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bir taraf aslında o ilişkiyi devam ettirmekle egosunu şişirirken diğer taraf o ilişkiden kopamadığı için, hayatını olumsuz etkilediği için ya da hayır diyemediği için türlü türlü depresyonlara giriyor ve ilişkilere olan inancını kaybediyor. Ve bu ilişkiden aldıkları yaralarla bu insanlar artık karşılarına çıkan insanlara güvenmiyorlar ve belki karşılarına çok iyi bir insan çıkmış olsa da, önemli bir şans olmuş olsa da onlar için geçmiş yaralar devam ettiği için o insana bir şans vermekten uzak duruyorlar. Eğer siz de kendinizi böyle bir ilişki içinde hissediyorsanız lütfen kendinize değer verin ve dünyanın sadece o insandan ibaret olmadığını bilin. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve size faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da siz hiç böyle bir ilişkiye girdiniz mi? Başınıza geldi mi? Ya da bu ilişkilerden şu an hangi türe sahipsiniz onu yazabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, sevgiyle kalın.